Evet sevgili izleyiciler, hepinize Ketence Barajı'ndan merhaba diyorum. Bugün bu bölgeyi gezmek istedim. Hem sokağa çıkma yasağı var, hem köyleri gezeceğiz, hem de barajların, suların durumuna bir bakalım diye düşünüyoruz. Ve Ketence Barajı'ndayız. Ketence Barajı'nda su mevsim normallerinin çok altına düşmüş durumda. Yani Ocak ayındayız. Kar ve yağmurun olmadığı bir mevsim yaşıyoruz. Yine bahardan çalınmış bir gün var. Hava çok güzel. Müthiş e, zevk alıyor insan hem yürümekten hem burada var olmaktan ama e, en kötü e, şeyi de yaşıyoruz. Nedir kötü olan? Kötü olan suların bu şu hali. Yani dediğim gibi mevsim normallerinin çok altında, su seviyesi çok düşmüş. Burası bir içme suyu barajı değil. Burası sulama barajı. Ama örnek teşkil etmesi açısından ülkemizdeki Marmara bölgesindeki barajların genel durumu böyle ve göstermek istiyoruz. Bizi bekleyen, gelece, gelecekte bizi bekleyenlerin ne olduğunu göstermek istiyoruz. Çünkü bu mevsimde bu seviyede olan su yazın tamamen yok olacağı anlamına gelir. Yazın bu barajdan hiçbir yer sulanamaz çünkü su olmayacak. Eğer havalar böyle gitmeye devam ederse, yağmur yağmazsa. Şurada barajın tahliye kapağı var. Aslında biz şu anda barajın içerisindeyiz. Yani bu konuştuğumuz yer barajın içerisinde olması gereken, su olması gereken yeri ve şurası da tahliye yeri. Eğer baraj çok dolarsa oradan tahliye ediliyor. Fakat seviyeye baktığın zaman e, böyle bir şey şu anda mümkün değil. Ne bilmiyorum ne kadar yağmur yağarsa, ne kadar e, kar yağacak ki bu saatten sonra bu baraj dolacak ve çiftçilere su verecek. Yani üzülüyor insan tabii. Çevrede buraya akan küçük sular var. Yani dere diyebileceğimiz dereden daha küçük nitelikte olan oralarda da kuruma var. Yani onların suyu beslemeye yetmiyor. Onların da suyu azalmış durumda. Ve bu suları korumanın bir yolu olmalı. Günümüzdeki süreçte küresel iklim değişiklikleri, küresel ısınmanın yansımalarını aslında görüyoruz burada. Bu tablo onun eseridir. Suların azalması demek yaşamın tükenmesi, bitmesi demektir. Ve Eğer doğayı korumazsanız, bunu defalarca her zaman sürekli söylüyoruz. Doğaya sahip çıkmazsanız, doğayı yok ederseniz, kirletirseniz sonuç kuraklıktır, sonuç susuzluktur ve susuzluğun sonucu da sonu da ölüm demektir. Etrafa baktığımızda ise neler görüyoruz? Şişeler, pet şişeler, poşetler, çöpler. Az önce yukarıdan buraya inerken arabayla inemedik. Cips paketleri, yani envai çeşit çöp mevcut. İşte kullanmayı bilmiyoruz. Şu güzellikleri, şu yaşamın kendisi olan suyu sevmiyoruz. Ülkemizi sevmiyoruz anlamındadır aslında bu. Bu ülkemize ait tüm güzellikleri yok ettiğiniz zaman, kirlettiğiniz zaman size vatansever demezler kardeşim. Buraya bu çöpü atan adam, bu pisliği yapan adam vatansever olamaz. Bu sulara zarar veren, bu derelere zarar veren adamlar vatansever olamazlar. Vatan öyle dille sevilmez. Vatan toprağına saygı duyarsak sevilir. Suyuna saygı duyarak sevilir. Havasına sahip çıkarak sevilir. Halkını, insanını severek sevilir. Vatan öyle kuru lafta ben vatanseverim demekle olmaz kardeşim. Öyle diyenler zaten bu memleketi de bu hale getirdiler. Yalandan vatanseverlikle insanları kandırarak, doğayı yağmalayarak, var olan ne var ne yok her şeyi yok ederek, yaşamı bitirerek vatanseverlik olmaz. Olmayacağını bir gün herkes anlayacak. Evet sevgili izleyiciler, hepinize merhaba. Mecidiye Köyü. Ee, Mecidiye Köyü Akmeşe'ye yakın bir yer ve her yerden aslında Marmara bölgesinde Anadolu topraklarının neresine bakarsanız bakın her taraftan tarih fışkırıyor esasında. Ama ne yazık ki bu tarihi bilinçli insanlar tarafından gün yüzüne çıkartılması yerine böyle daha çok definecilerin kırarak, dökerek altın bulacağız umuduyla mahvettiklerini de görüyoruz. Yani bir gölü kurutup da içi altında altın arayan zihniyetin bugün şu güzelim yerde hiç tahmin etmediğiniz bir yer burası. Yoldan baktığınız zaman sadece bir tepe olarak kalmış, ağaç kökleri dışarıya fırlamış, etraf kazılmış aslında. Kazılmadığını e, Anlamasınlar diye de, kazıldığını anlamasınlar diye de o taraftan, arka tarafından yola bakan kesimdeki tarafı kapatmışlar tekrar toprakla. Bu yön e, batıya doğru bakan kapısı sanki yani höyük de değil ama toprağın içerisine, belki de altına doğru da kazılmış. İçi su dolu şu anda şurası. Yani söyleyenler buraya, beni buraya getiren arkadaşım iki metrenin çok üzerinde bir su birikintisi var. Çok aşağıya da indiklerini söylüyorlar kazanların. Kimin kazdığı belli değil. Kimin ne yaptığı belli değil. Burası hakkında çok merak ediyorum. İzmit Müzesi'nin, yani Kocaeli'deki tarihçilerin, müzenin haberi var mı diye böyle bir yerden de hakikaten e, endişeliyim. Olduğunu sanmıyorum. Varsa da yani neden buraya gelip de burayı koruma altına almazlar? Burada ciddi bir kazı devlet tarafından yapılmaz. E, o da büyük bir soru işareti olarak duruyor kafamın bir köşesinde. Hakikaten biraz sonra çevreyi size göstereceğim. Çevre ağaçların olduğu, dışarıdan baktığınızda böyle bir yer olması mümkün değil. Ağaç kökleri dışarıya doğru fırlamış bir tepe parçası. Dediğim gibi etrafı kazılmış ve etrafı kazıldığı halde dışarıdan görmek yine anlamak mümkün değil. Ancak buraları bilen insanlarla geldiğiniz zaman burayı bilebilirsiniz. Yalnız her şeyden haberi olan devletimizin buralardan neden haberi yok? Buraları neden koruma altına almazlar? Burada bir tarih gizli, burada bir hikaye var, buranın bir öyküsü var, bu toprakların bir öyküsü var. Bu toprakların öyküsünü, ne yazık ki yaşadığımız toprakların öyküsünü hiçbirimiz tam olarak bilmiyoruz. Bitinyalılara kadar uzanan, Karamanoğlu'na kadar uzanan, Osmanlı'ya kadar uzanan, Bizans'ın, Bizans döneminin yaşandığı bu topraklar, Roma döneminin yaşandığı, atlamayalım e, pek çok şey, öyle aklıma geldiği gibi konuşuyorum da. E, ama bu toprakların altındaki tarihi çıkartmak ve bu toprakların öyküsünü bilmek gerekir. En azından yani bu tür zenginlikleri insanların görebilmesini sağlamak gerekir. Böyle definecilerin bu şekilde harap etmesine de izin vermemek gerekir. Düşünün, o çağlarda bin bir emekle, bin bir şeyle yapılan, imkansızlıklar içerisinde yapılan şu taşların şuraya konulup da kemer haline getirilmesinden tutun. Yani bugüne kadar ayakta kalmayı beceren şu yapıları neden biz ortaya çıkartıp da korumuyoruz? Yani o kadar insafsızca bir kazı yapmışlar ki yukarıdaki taşlar yerinden oynamış, kemerin taşları. Yani yüzyıllardır ayakta duran, yıkılmayan bu yapıyı hasar, neresine hasar vereceklerini şaşırmışlar. Bir kısmı kırılmış, kırıldığı halde oradan düşmemiş, bir parçası düşmüş. Şu kısmı tamamen kırmışlar. İçeride yine girmişler ama girmeyi de becerememişler. Yine taşları sağlı sollu kırmışlar. Yani çökertecekler binayı. Bu binayı çökmesin kardeşim. Yani bunu bilinçli bir şekilde kazı yapılsın ve burada ne var ne yok ortaya çıkartılsın. İnsanların ziyaretine açılsın ve insanlar geldiği zaman ya koskocaman bir orman sağlı sollu geldiği zaman burada da yüzyıllar önce insanlar yaşamışlar. Bakalım nasıl yaşamışlar diye görsünler. Buna benzer pek çok yer olduğuna inanıyorum. Ne yazık ki Kocaeli ve bölgesinde ciddi bir tarihsel değerlerimizi ortaya çıkartma çalışması yok. Halbuki ne zenginlikler var yerin altında. Sadece maden aramak için yer kazılmaz. Yer bir tarihi, bir hikayeyi ortaya çıkartmak için de kazılır. Ama tabii ne yazık ki daha bizim hemen üç adım ötemizdeki yerin altında saklı kalan ve definecilerin e, istilasına uğrayan şu yerlerden bizim de haberimiz yok. Ben ilk defa görüyorum. Umarım yetkililer görür ve burada ciddi bir kazı çalışması başlatır. Arkadaşlar işte oradaki yapı taşlarından bir tanesi burada, buraya atılmış. Sanıyorum oraya girerken söktükleri o, çünkü şey kemer o kadar kısa olmamalı, daha uzun olmalı. Bunlar söke söke gittiler. Aşağıda da var. Aşağıya da atmışlar yine bir parçasını. Şu olabilir mi? Yani burası resmen etrafı kazılarak ortaya çıkartılmış bir yer. Aşağıya doğru meyilli bir arazi. Belki buranın alanın komplesi bu yapının daha geniş olduğunu gösteriyor. Bana göre daha geniş bir alana sahip. Bu sadece bir parçası. Yani tavan kısmı olabilir binanın. Aşağıya doğru gider, belki bir kervansaray olabilir. Yani buralar tarihi ticaret yollarının geçtiği yerler. Hanlar olabilir. Ne yapmak lazım? Demek ki burada ciddi bir çalışma başlatmak lazım. Şöyle kamerayı çevirirsek üstünde ağaçlar var arkadaşlar. Yani bina, binanın, toprağın, tepenin bir tümülüs gibi veya Ona benzer bir durum var. Üzeri öyle uzun zaman olmuş ki ağaçlar yetişmiş, büyümüş ve kök salmışlar. Dışarıda birazdan göstereceğim yine ağaçların kökleri dışarıya fırlamış. Orayı da anlatacağız. Evet. <laughs> Ormanın, o jungle'ın içinde gibiyiz. Ee, bir jungle'ın içinde gibiyiz. Şimdi az önce bahsetmiştim. Burası da öbür taraf gibi, az önce gördüğünüz yer gibi kazılmıştı. Ancak kazılmış fakat yol, şu ileride yol var hemen. yüz metre ilerisi yol. Oradan bu taraf görünmesin diye kalıntıları buldukları zaman herhalde burayı tekrar geri kapatmışlar. Bakın ağaç kökleri, yukarımızda ağaçlar, hem de oldukça yaşlı ağaçlar var ve gördüğümüz şey öyle tuhaf ki buranın altında bir bina olduğunu düşünemezsiniz, tahayyül edemezsiniz. Ama öbür tarafta bir kemer var. Bu kemeri dediğim gibi şu, şu çok önemli. Sadece küçük bir kemer değil orası. Buranın altında belki bir şehir var. Yani oldukça büyük bir yapının sadece bir ucunu çıkartabilmişler. Ama aradıkları altını buldular mı, defineyi buldular mı, bulamadılar mı bilemiyoruz. Fakat şöyle bir gerçek var. Ne olursa olsun burada yatan tarihi çıkartmak da Kocaeli'deki yetkililerin görevidir. Çıkartın arkadaşlar. Buralarda altta, toprağın altında var olan tarihi ortaya çıkartın. Çünkü yağmalanıyor. Çünkü talan ediliyor. Çünkü geçmişe dair bu ülkenin, bu toprakların hafızası yok ediliyor, siliniyor. O yüzden hem kültürel bir mirastır. Belki, belki bir Göbekli Tepe'de buradan çıkar. Yani nereden bileceksiniz, nereden bilebilirsiniz? Gelip kazmak lazım. Yani bilinçli bir şekilde zarar vermeden, kırmadan, dökmeden bu bölgeyi hakikaten araştırmak lazım. Önemli bir şey, çok önemli bir tarih var, çok önemli bir kültür var aşağıda. Besbelli ve bunu birileri gelip bulduysa yarın bir başkaları da gelip devam edecekler tahrip etmeye. Tahrip ettirmeyelim. Kocaeli Valisi ve Kocaeli'de sorumlu olan tüm insanlar bu konuya öncelik vermeliler. Bir kültür, tarihsel mirastır, kültürel mirastır. Bunları koruyup ve kollamalıyız.